Tabii.
Kazım Karagöz, Konya Karapınar Kayalı Mahallesi Türkülü Kimevlerinde oturuyoruz. Yoğun yağış nedeniyle yolumuzun sağ tarafı bizim, sol tarafı bizim. Yolumuzu kapattık. Herhangi birinin başına bir şey gelmemesi için yetkililere bilgi verdik. Belediye personelleri hemen müracaat ettiler. Yüksek yağış nedeniyle yerlerimizin altını yardı. Yaklaşık 3-5 metre derinliğinde, uzunluğu 100 metre kadar. Sağ tarafı da bizim, sol tarafı da bizim olan arazimizde ortada ana asfalt geçiyor. Kayalı kasabasına giden yolda çatlak oluştu. O çatlağa yetkili bilgilere haber verdik.